Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size e, tuzlu susamlı kurabiye yapmak istiyorum. Bunun için malzeme listemi saymak istiyorum. Bir paket margarin, bir çay bardağı sıvı yağ, yarım limon, bir yumurta sarısı, bir çay kaşığı tuz, bir paket kabartma tozu, üzeri için yumurtanın akı, susam. Un miktarını daha sonra söyleyeceğim arkadaşlar. Yalnız bu e, limonun üzerine su ilave edeceğim ve bir çay bardağına denk gelecek şekilde e, suyla dolduracağım. Evet, margarinimizin üzerine önce limon e, suyunu ilave ediyorum. Üzerine suyla e, doldurmuştum, yarım limonun sıkmıştım. Bir çay bardağı zeytinyağını, bir yumurta sarısını, bir çay kaşığı tuz, bir paket kabartma tozu ve yavaş yavaş unumuzu ilave ediyorum. Şu ana kadar üç su bardağı un ilave ettim. Ama tabii ki biraz daha isteyecek. Tam ölçüyü vereceğim. Çok güzel, çok lezzetli bir e, kurabiye oluyor. Kıyır kıyır ve bayatlamıyor kesinlikle. Çok beğeneceğinize eminim. Bu benim otuz senedir yaptığım bir tarif. E, yiyenler de mutlaka tarifini almıştır benden. Evet, hamurumuz hazır. E, şimdi hamura şekil vermeye geldi sıra. İster böyle uzun uzun yapıp şu şekilde yapabilirsiniz. Genelde ben bu şekilde yapıyorum.
Biraz bozuk oldu sanki. Önce yumurta akına, sonra susama buluyorum. Çocuklarınız çok beğenecek. Gerçekten e, sürekli yapmanızı isteyecekler. Çünkü acayip güzel. Yemesi çok zevkli. Ya da şekil verebiliriz. Şöyle yıldız şekli. Ya da kalp şekli verebiliriz. Onları da aynı şekilde yumurta akına ve susama buluyoruz. Bugün benim torunumun doğum günü var. Onun için yapıyorum bunları. Oraya götüreceğim. Ya da böyle simit gibi küçük küçük halkalar yapabilirsiniz. Çok zevkli bir uğraşı. Yani çocuklarınızla birlikte de yapabilirsiniz. Ben küçük yeğenimle yapıyorum bazen. Çok mutlu oluyor o da. Şekil vermenin sonu yok. Yani sonsuzluğa kadar uzanabilir. Şöyle yapabilirsiniz. Biraz daha uzun bu şekilde, hani çubuk gibi. Öyle de olabilir. Ya da şöyle de halka yapabilirsiniz.
Hazır almak yani ne bileyim bana çok daha sağlıksız geliyor. Hangi yağlarla yapıldığını bilmiyoruz. Ama en azından bu şekilde içimiz rahat bir şekilde çocuklarımıza yedirebiliriz. Bu tariften iki tepsi çıkıyor bu hamurdan. İsterseniz on beş gün dursun, kesinlikle bayatlamıyor. Evet, tepsimiz hazır. Ben diğer tepsiye geçmeden önce bunu yüz seksen derecede e, ısıttığım fırınıma atıyorum. Evet, kurabiyelerimiz fırından çıktı. Susamlı kurabiyelerimiz. Şimdi ikinci tepsiye attım ben. Ee, umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. E, lezzeti de gerçekten çok güzel. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ben size. Afiyet olsun diyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, olmadıysanız kanalıma abone olmayı ve arkadaşlarınıza e, haber vermeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.